Yakın ilişki yaşama korkusu, yani bir nevi birine çok yaklaşırsam ya beni incitirlerse korkusu. Bu sanki bir yarış pistinde gaz pedalına basmak isteyip de aynı anda freni de sıkmak gibi bir şey. İlerlemek istiyorsun ama bir yandan da durmak. İşte bu korku insanın kendi içindeki bu çelişkiyi yansıtır. Bu korkunun kökünde genellikle geçmişte yaşanan olumsuz ilişki deneyimleri yatar. Belki de bir zamanlar güvendiğin bir tarafından incitildin. Belki de terk edilme korkusu yaşadın. Bu tür deneyimler yakınlaşmak acı verir gibi bir inanç oluşturabilir ve bu yeni ilişkilere adım atarken çekingen olmana sebep olur. Yakın ilişki korkusu yaşayan biri için duygusal bağ kurmak adeta bir mayın tarlasında geçmek gibidir. Her adımında acaba bu adımda bir mayına basar mıyım endişesi taşır. Bu korku ilişkilerde sürekli bir mesafe koymaya, duygusal olarak tam anlamıyla açılmamaya neden olur. İçten içe bu yakınlık ve bağlılık isteği varken bir yandan da bu isteğin getirebileceği muhtemel acılardan korunma ihtiyacı hissedilir. Bu korkuyu aşmanın yolu öncelikle kendi iç dünyanı keşfetmekten geçer. Kendi değerini bilmek, geçmişte yaşananları ve bu deneyimlerin şimdiki ilişkilerini nasıl etki ettiğini anlamak önemlidir. Kendine gerçekten ne istiyorum ve bu korkularımın üstesinden nasıl gelebilirim gibi sorular sormak bu yolculukta önemli adımlardandır.